Merhaba. İyi Geceler Masalları kanalıma hoş geldin. Dişlerini fırçalayıp yatağına da yattıysan o halde bugün seni tam tamına iki tane masal bekliyor. Hadi gelin bakalım dinleyelim. Doğum günü pastası. Güzel bir bahar sabahı küçük pastanenin kapısı açılmış. Pastanenin sahibi içeri giren müşteriyi "Buyurun efendim" diyerek karşılamış. Müşteri, "Adım Adnan. Doğum günüm için A şeklinde bir pasta yaptırmak istiyorum size" demiş. Pastacı, "Elbette efendim, pastanız yarına hazır olur" diyerek adamı uğurlamış. Ertesi gün müşteri erkenden pastaneye gelmiş. Pastacı A şeklindeki pastayı getirmiş. Müşteri pastayı görür görmez, "Aa, ama ben sizden büyük A şeklinde bir pasta istemiştim. Siz bana küçük A şeklinde yapmışsınız" diye itiraz etmiş. Pastacı, "Lütfen üzülmeyin. Büyük A şeklindeki pastanız yarına hazır olur" demiş. Ertesi gün müşteri yine erkenden pastaneye gelmiş. Pastacı büyük A şeklindeki pastayı tezgahın üzerine bırakmış. Müşteri bu kez de, "Aa, ben pastanın kremasını çikolatalı istemiştim ama siz çilekli yapmışsınız" diye itiraz etmiş. Pastacı büyük bir sabırla, "Peki efendim, çikolatalı pastanız yarın sabaha hazır olur" demiş. Adam ertesi sabah yine erkenden pastaneye gelmiş. Pastacı elindeki pastayı gururla tezgahın üzerine bırakmış. "İşte büyük A şeklindeki çikolatalı pastanız hazır efendim" demiş. Müşteri, "Tam da istediğim gibi olmuş. Elinize sağlık" diyerek sevincini dile getirmiş. Pastacı rahat bir nefes almış. "O halde pastanızı paketliyorum efendim" demiş. Sonra müşteri sakin bir sesle, "Yok yok" demiş. "Zahmet etmeyin hiç. Ben pastamı burada yiyeceğim" demiş.
Şimdi masalcı kölenin hikayesini dinleyelim. Bir zamanlar masal dinlemeyi çok seven bir kral yaşarmış. Bu kralın birbirinden güzel masallar bilen bir kölesi varmış. Kral bu köleyi dizinin dibinden hiç ayırmaz, ona her gün en az kırk tane masal anlattırırmış. Fakat gün gelmiş, kölenin bildiği masallar tek tek tükenmiş. Köle anlatacak masal bulamaz olmuş. Artık kralı oyalamaktan başka bir çaresi de yokmuş. Bir gün yine masalına başlamış. Sevgili kralım, bu sizinle benim masalımız, demiş. Bir gün sizinle ben bir yolculuğa çıkmışız. Gitmişiz, gitmişiz, gitmişiz. E sonra ne olmuş? Demiş kral. Bir dağın eteğine gelmişiz. Tırmanmışız, tırmanmışız. E sonra ne olmuş? Demiş kral. Dağın tepesinde bir devle karşılaşmışız. Dağdan aşağı devden kaçarken koşmuşuz, koşmuşuz, koşmuşuz. Ee, daha sonra ne olmuş? Demiş kral. Sonra dev bizi yakalamış. Sizi bir bal fıçısına, beni de bir çöp fıçısına koymuş. Ee, zaten böyle olması gerek, demiş kral. Sizin üstünüz başınız bal, benimkisi de çöp olmuş. Ee, isabet olmuş, baksana, demiş kral da. Sonra dev bizi fıçılarımızdan çıkarmış. Çabuk temizlenin, diye bağırmış. Ee, temizleniriz elbette ya, demiş kral da. Ama kralım, temizlenmek için dev benim üstümdeki çöpleri sizin yalamanızı, sizin üstünüzdeki balları da benim yalamamı emretmiş, demiş köle. Kral öfkeyle yerinden fırlamış. Vay hain köle! Demek lafı buraya getirecektin. Artık senden masal falan dinlemek istemiyorum, demiş. Kurnaz köle krala masal anlatmaktan bu sayede kurtulmuş.
Peki aranızda masal okumaktan sıkılan var mı? Bence olamaz. Hadi bakalım doğru uykuya. Tatlı rüyalar.